Sahil yolunu kullanacak olan arkadaşlar, polis yolu kapatmış, bilginiz olsun.
Abi polis sahil yolunu kapatmış. Çevreden geçiyorum.
Niye kapatmış ki polis yolu?
Arkadaşlar sahil yolu niye kapalı? Bilgi verebilir misiniz?
Şu alışveriş merkezindeki saldırganı kıstırmışlar bir yerde. Adam kaçmış. İskeleye sığınmış diyorlar.
Merhaba, kolay gelsin. Ben askerim de bir bakıp çıkabilir miyim ya?
Olmaz kardeş, kusura bakma. Özel harekat yolda geliyorlar.
Tamam hocam, bir şey yapmayacağım zaten. Bir bakıp çıkacağım hemen.
Ne oluyor burada?
Komiserim askermiş. Geçeceğim diye tutturdu.
Manyak mısın kardeşim? Zaten canımız burnumuzda. Uzaklaştırın şunu şuradan.
Tamam. Gerek yok.
Çekilin lan! Çekilin, vururum kadını! Çekilin, yaklaşmayın!
Ya bırak beni, bırak!
Sus be! Yaklaşmayın! Vururum kadını!
Nerede kaldı bu özel harekat?
Teslim ol!
Az kaldı, geliyorlar.
At silahını, teslim ol! Yaklaşmayın, vururum kadını!
Buradan çıkamazsın!
Çıkın gidin lan buradan! Ne oldu size? Çekilin, vururum kadını! Çıkın lan buradan! Çıkın gidin!
At silahını, teslim ol! Buradan çıkamazsın!
Ya bırak beni, bırak!
Sus lan!
Teslim ol!
Yaklaşmayın, vururum kadını!
Beni bırak!
Sus lan! Sus! Yaklaşmayın! Yaklaşmayın, vururum kadını! Çıkın gidin lan buradan! Vururum kadını! Yemin ediyorum vururum! Çekilin lan!
Hamileyim ben!
Sus!
Bu kim ya?
Ne bileyim, manyak mı ne?
Çekilin!
Ya bırak beni, bırak!
Yemin ediyorum vururum! Çıkın gidin! Çıkın gidin!
Ya bırak beni, bırak!
At silahını!
Sakın yapma!
At şu silahı kardeşim!
Ne olur. Ne olur yapma. Ne olur. Ne olur yapma.
Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Uğruna yaşadığım her şey.
Ne işe yaradığını biliyor musun? Ben söyleyeyim. Mezhebi, ırkı, rengi ne olursa olsun hepimizi bir arada tutmaya yarar. Her sabah uyandığımızda hala özgür insanlar olduğumuz için şükretmeye yarar. Hala uğruna can verecek bir sürü şeyimiz olduğunu hatırlatmaya yarar. Bu bayrak en tepede dalgalansın diye yüz binlerce verdiğimiz şehitleri hatırlatmaya yarar. Ve hepsinden önemlisi seni vicdanlı, adaletli, hukuka inanan bir asker yapmaya yarar. Ama sen sırf bu bayrağı göğsünde taşıdın diye o çoluk çocuk katilleri gibi davranamazsın. Davranmayacaksın.
O herif 30'dan fazla masum insanı öldürdü. Hem de gözümün önünde, gözünü kırpmadan.
Mesele o değil. Bir asker aldığı emirlerle hareket eder. Nefretinin sesiyle değil. Öfkesinin onun gözünü, aklını köreltmesine müsaade etmez. Mesele bu!
Alaya dönmem lazım.
Köseyi bulmak için. Dönmeyeceksin.
O ne demek?
Sana git kafanı dağıt, kendini topla gel dedim. Bir daha emirlerimi çiğnersen özel kuvvetlerin kapısından giremezsin.
Komutanım. Beni öldür. Üniformamı alma.
Burada kafama sık daha iyi. Sana kabadayılık yapmayacaksın dedim. Beni dinleyecektin.
Ben bir tim komutanıyım. Benim askerlerim var, arkadaşlarım var.
Evet. Ve ben de onların hayatını bu haldeki bir adama emanet edemem.
İnsanlara zarar verebilirdin. Allah'tan o adama bir şey yapmadın. Bir daha sakın böyle bir şey yapma. Erdem Yarbay olmasaydı yanmıştın. Hadi başın sağ olsun.
Vatan sağ olsun.